Hocam, hocam bu Maxi neden sikecekmiş gibi bana bakıyor? Aa! Bak yine koşuyor. Sanchez, Sanchez onu tut geliyor. Ya abi şu Çağlar'a bir şey söyleyeyim, ben salsın, ben top oynayamıyorum ya. Oynamadan kart yiyeceğim, oynamadan, oynamadan. Şşş, Mert, Mert. Hocam ben ne yaptım? Şşş, terbiyesizlik yapma, atan dışarı ha seni. <laughs> Aa dur tam çıkmıyormuşum. Kürsü verin lan buraya. Ne oldu lan? Yerden kalkamıyordu dediniz. Ha? Bak kalktım. Onu da kaldırdım. Nasıl yediniz ama? Füze. <laughs> Abi, abi top geliyor. Ne yapayım? Rakibe vereyim en iyisi. Tüh, atak yedik. Koş lan koş. Dzeko kardeş hakkını helal et. Az önceki pozisyonda azıcık sana değdirdim de. Kusura bakma ya. Al sana sarı kart, al sana. Sana da, sana da, sana da. Hepinize sarı kart göstereceğim bugün. Ne zaman baba, ne zaman ya? Lan oğlum şu Fener hiç mi yüzümüzü güldürmeyecek lan? Öldük lan.